Her gecenin sabahı olmaz, gül suyu severse erken solmaz. Emeksiz gelen başarıyla kalbin dolmaz. Bir beğeni atmayı çok görenle işim olmaz. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuza bir sıkar bularak, rızık kırıkların içinden geçmeye çalışarak. Kardeşim nereye koşuyorsun, nereye? Arkadaşların girdi bak eve, ay arkadaşları değilmiş. Hocam güzelim kili çaldırarak başladık. Zaten kill çaldırmadan tadı olmaz dediğinizi duyar gibi merhaba. Sen direkt yukarıma atladın. Rüzgar gibi pencereden mi girdin rüzgarım? Olur böyle hatalar, sıkma canını. Bana da zaten mermi lazımdı. Şu pencereden biraz bakalım etrafa. Aa bak, insanları düşürüp düşürüp katlediyorsunuz. Hocam bir kilimi çaldırmıştım, onu geri almış gibi oldum, mutlu oldum. Merhaba, hoş geldin. Hoş geldin, görmeden sıkıyorum seni, görmeden. Hocam bu third person'da bazen böyle sıkıntılar olabiliyor ama sıkıntı yok. Üçüncü kilimizi temiz bir şekilde aldık. Bak hala orada birisi var. Burada da birisi var. Birisi de araçla kaçıyor. Ben sandığımı açacağım. Hocam ayak sesleri var altında. Üzerime mi pushluyor birisi? Yok, daha solumdan geliyor. Merhabalar, nasılsınız? Hocam biraz ışınlanıyor gibisiniz ha. İsmini de M24 koymuşsunuz ama gerçekten ekran kartınız ağlıyor beni değiştir diye. He hocam hangimizinki ağlamıyor ki? Çok pahalı ekran kartları. Bu soldaki evdekiler göstermeyecek gibi. O yüzden buradan bakmak daha mantıklı demeye kalmadı bak. Bir tane daha cıbıl daha gördüm. F-16 koymuş ismini hocam. F-16 pilotlarımıza selam olsun. Hiçbirini tanımıyorum. Bu arada onun da killini çaldırdık. Gerçekten şaka gibi. Sen mi çaldın onun killini? Yani ben bir saniye arkamı dönüyorum. Şuraya da bakayım diyorum. Kilim çalınıyor ya. Bu kaçıncı ama ya? Bu uzaktaki evlerden sesler geliyor. Siz ne yapıyorsunuz orada? Aa bak. Garip kurabayı düşürdü. Lime lime yiyor. Bakar mısın? Bir de hala ona puşluyor, ona puşluyor. Olacak şey değil. Sana sıkıyorum sabahtan beri. Bana odaklan. Oha oha hocam, o kadar yiyip ölmemek ayıp gerçekten. Kili de çalamadık. Adamı da bitiremedik. Talihsizlik. Bu evdekiler bir türlü niye çıkmadı evden hiçbir fikrim yok derken aha. Uçan adam Sabri. Sabri ne yaptın, Allah seni kahretmesin. Bak görüyor musun? Adam diyor ki ben diyor uçarak diyor kubbenin üstüne çıktım diyor. Şahitlerim var diyor. Böylelerinde tabii ki öldürmeden geçemedik. En azından bir nebze de olsa yüreğimize su serpti. Şimdi burada bir sis atılmış. Bu arkadaş büyük ihtimalle o az önce düşürüp lootlamaya geldi onu. Seni görüyorum kardeşim, bak seni görüyorum pembe kostümünle etrafta hala geziyorsun. Hala mermi yiyorsun, hala geziyorsun. Yalnız kaçma konusunda kendini açtı. Bu sefer de buraya sis attı, o ne? Bir araba geldi o taraftan. Merhaba beyefendi. Bak bak bak, hemen nasıl kımıl kımıl oldu adam görünce bak. Hemen benimle birlikte adamı alacak. Öyle iş yok, öyle iş yok. Önce seni öldüreceğim. Sana çok gıcığım. Neredesin? Gördüm seni. Gördüm seni. Ay bu rüzgarmış. Oyun başı öldürdüğüm rüzgar mı?
Pencereden giren o ondan bana kinli, o beni öldürmeye geldi ve başaramadı. Hızlı bir şekilde loot yapalım. Lootumuz gerçekten şu an için yetersiz hocam. Ama neyse ki M4'ler, mermiler bu adamda geliyormuş. Bak boşuna öldürmedik havada adamı. Hemen uçarak buradaki buggy'e doğru geldim. İnşallah buradan da güzel adamlara killere yelken açacağız. Hocam Toki'ye kadar geldik adam arayacağız diye. Önümüzde sonunda sesler var. Yani yaşlandık adam bulacağız diye ama. Aha bir tanesi aşağıymış loot yapıyor. Ne yapıyorsun lan burada? Bakar mısın bak orada Toki'de mevzu kopacak. Abi diyor ben diyor aşağıdan diyor loot yapmaya bayılıyorum diyor. Şöyle 6x M24'e taktım. Bu saatten sonra önümde kimse duramaz diye düşünüyorum. Şu açıdan genişten birini çekmeye çalışacağım. Merhabalar. Çok güzel gördünüz beni ya beyefendi, var ya içimi hissettiniz resmen, içimi. Ama böyle gir çık yaparak olmaz, arkadaşın var mı? Sonunda çıkmaya karar verdiler. Bak kıpır kıpır duramıyor da yerinde. Tabi yiyince, bir tane yiyince devamı gelir kardeşim. O yüzden ilk lokmayı yerken çok dikkat et. F-16 CR seni sanki öldürmüştüm diye hatırlıyorum ama bir daha öldürmek benim için gurur olacak. Hocam şurada açı var. Açıdan o evin kapısını görürsek Toki'dekileri çok rahat bitiririz inşallah. Tahmin ettiğim gibi iki kişilerdir. Bak görüyorum. Allah M24 reloadlu ol. Bir kere de reloadlu ol be kardeşim. Bir kere de reloadlu ol da şunların işini bitireyim. Bak ben bunu düşürene kadar o arkadaşını kaldırdı, öldüremedik bunları. Ya da 3 kişi falanlar. Yine de bilmiyorum. Şu an için oraya pushlamak çok mantıklı gelmiyor. Aha merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Kardeş sağa bir çeksene, bir şey anlatacağım. Nereye gidiyorsun böyle rahat rahat ya? Aa, adam yanımızdan ortamızdan geçti. Şöyle uçarak yakalayabilir miyim acaba onu da? Çok zor çok. Adam araba var altında, nasıl yakalayacaksın? Gitti bile. Onu yakalayacağız diye Toki'deki killleri de unuttuk. Yani olacak şey değil kardeşim. Mis gibi Toki killerini şuradan gelecek bir kile tercih ettik. Şimdi göster bakayım, bak hala bakıyor. Bak bir de bak bir de tek tek sıkıyor, bak bak yine düştü. Bak ne kask kaldı ne bir şey. Kafan çınlamaktan, kulağın çınlamaktan ağrımadı mı kardeşim? Şu açıdan gösterin artık, bitirelim bu işi. Bak gerçekten can sıkıcı olmaya başladı. Aha bu sefer tecrübeliler. Buradan da vuracağımı düşünüp o tarafa da hareket etmiyorlar. Şu an eve de giremiyor bak. Kit mit basıyor. Allah sizi kahretmesin. Lan aşağı kaçmayın bari, aşağı. Oynayacaksanız oynayın ha. Şuna bak, aşağı indi ikisi de. Ya bu kadar korkaklık da fazla kardeşim. Hocam bunların göstereceği yok. Adamlar ejderhayı aktif etti. En iyisi gidip o lootları alayım. Az önce yanımızdan geçen adam olabilir aktifleştiren. Bölgeye girdik. İnşallah kalabalardır da biraz kill buluruz. Gerçekten killsizlikten kurudum ya. Attım demecin adlı hesabı yok. Merhabalar. Sen az önce benim Toki'de sıktığımsın lan. Büyük ihtimalle o abi. Bak bak kayanın arkasına da geçti. Bak abi diyor beni göremezsin diyor. Headshot'ı yedim. Headshot'ı yedim. Sakin ol, bombalarla bitireceğim bu işi. İyi bombam var. 4 tane bombam var. Hepsini sana kullanabilirim. Şöyle birincisi geldi. Buna bence ölürsün. Yapma yapma. Bunu ölmemek ayıp. Bunu ölmemek çok ayıp. Bir tane daha geliyor. Bu böyle ağzına doğru. Aa, arabanın arkasına geçti. Arabanın arkasına geçtiysen çok güvendesin demektir. Kesinlikle hiçbir bomba sana zarar veremez. Şöyle tutar mısınız beyefendi? Çok güzel bir bomba.
Hocam yanında patladı. Oha artık. Adam kesinlikle efsunlanmış arkadaşlar. Bunu spreyle öldüreceğiz. Yok yok. Ali gerçekten beni korkutmaya başardı. Hemen geldim lootuna bakmaya. 4 loot'u birden almış. Bunda iyi loot vardır hocam. Ne çıkacak vallahi AWM. Oh! Sevdiğimiz senaryolar, canımızın sıkıntısı geçti bile. Alan çok fena verdi ama yani bu düzlüklerde oynamayı çok sevmiyorum. Her an arkalanabiliyorsunuz. Hakikaten de bir düzlüğü çoktan almışlar bile. Az önce Toki'de fightladığım olabilir bunlarda. Şöyle şu tepeyi tutacağım. Buradaki yerlerde de adamlar var. Evet, bir tane Uaz gördük. İçeride birisi var. Orada hoş geldin hediyesi geldi. Daha kafamı kaldırmadan headshot yedim. Şu evde birisi var. Arkadan azıcık gösteriyor. Şunu çekersem sanki sağ tarafa daha rahat oynarım gibi ama bu da hiç gösterisi yok. Yani sağa sola bakası yok. Kardeş çok işim var. Sen bir göster. Seni bir alayım gideceğim lan. Vallahi yoluma gideceğim. Bak bak demeye kalmadı. Arkadan birisi geldi. Headshot gitti kaskımız. Allah kahretmesin hocam. Nereye cover alacağımı bilemedim. En iyisi buggy ile uzaklaşmak. Bir daha vuruş atarsa gerçekten hakkımızda iftar vakti çoktan oluşur. Bence bu çukur safe. Ama yani kasksız oynamak bu aşamada çok can sıkıcı. Şu önümdekileri alayım. Gerisini bir şekilde hallederim diye düşünüyorum. Bak bak bak, görüyor musun tatlılığı? Bak. Aa, ne güzel selam veriyor. Tut bakayım şunu, tutmadın. Tutsaydın tadından yenmezdi biliyor musun? Bak bu da gösteriyor. Bu da yürek yedi bak. Hadi vur. Yok hiç oralı bile değil. Ben çıktığım zaman, gösterdiğim zaman beyitleyemiyor bile. Tut bakalım şunu. Hocam çok güzel bir body vurdunuz. Zırhımı da alın, ben bitip gideyim. Az önce ne güzel lootum vardı. Şu an geldiğim hale bakar mısın? İki tane pusucu yüzünden sabahtan beri uğraşıyorum şunları düşürmeye. Tut bakalım şunu gidiş yoluna, çok güzel tuttun. Sen bakıyor musun bana? Tut bakayım sen de. Abi tutmalıydın ama bunu. Çok güzel yemiştin. Bunu tutsaydın canının sıkıntısı gidecekti. Bak hala bakıyor. Bak bir body daha yedi. Bunların yediği body'nin haddi hesabı yok. Artık geberin. Artık geberin, benim sinirlerim bozulmaya başladı. Oo. Bunlar bir de sıkıntı yaratacak abi. Pushlamamızın zamanı geldi. Artık devir rotasyon devri. Bunları aha tam da görebileceğim bir pozisyona geldim. Şimdi buradan içinizden geçeceğim sizin. Geliyoruz. Geliyoruz. Hop! Nasıl tavasına çarpar hocam ya? Nasıl tavasına çarpar ya? AWM bu ya. İnanılmaz, inanılmaz gerçekten. Bazen AMR oynamadığıma kızıyorum, headshot. Hocam headshot'a düşersin, canın yok senin zaten. Zaten canınız yok. Abi böyle bir şey olamaz, böyle bir açı olamaz ya. Elimdeki fırsatı gittim tavasına sıkarak harcadım bak. Bak yattılar yere, göstermiyorlar. Allah sizi kahretmesin. Ya gerçekten sinirlerim o kadar bozuldu ki bak bir de gösteriyor şimdi, delikanlı oldu. Az önce artistlik yapamayan adam şimdi yata yata gösteriyor. Sana bir AWM vur.
Gerçekten saçmalık ama bu ya. Bu saçmalıktı yani. Bu kesinlikle saçmalık. Bak 2808 atar. Kile bak, hasar 10 kere düşürdüm bunları ya. Kardeşim ne yapacağız edeceğiz? O win'i hanemize yazdıracağız. Bak bak, pencereden girmeye çalışan bir arkadaşla. Merhabalar hocam, nasılsınız? Çok güzel pusmuşsun. Sende hiçbir sıkıntı yok. İnan benim tamamen hızlı kırıklığım. Çok hızlı çıktım. Geliyor mu arkadaşlar daha? Oo, burası kalabalık hocam. Burası gerçekten kalabalık. Merhabalar. Hoş geldiniz. Aynen burada loot var. Bütün sıkıntınızı alırsınız burada. Hocam mermileri reloadlayıp devam etmemiz lazım killleri çekmeye. Oyun başı kill bulamayınca devamında bulması çok zor oluyor derken beleşten bir kill önümüze geldi. Tatlı bir başlangıç. Bekle, DP reload diyorum, ayak sesini duyuyorum. Sakin ol. Üzerime oynama. Sakın üzerime oynama, çok pis çıkarım. Birden çıkarım, anlamazsın ne olduğunu. Sen de mi geliyorsun? Sen de gel. Şu an için sakin kalmalıyım bence. Üzerime oynayacaksan oyna sen de kardeş bey. Bir saattir ayak izlerini görüyorum. Bak gelmiş buraya yatıyor bak. Abi diyor, ben diyor yatayım sen üstüme gel olur mu diyor. Olur dedim, geldim. Şuradan da bir tane beleş kill alalım. 5 kill'in üzerine lokum gibi olur lokum. Gerçi ben alamıyorum botlar arkadaşlar. Benim sıkıntım var. Hemen kasayı açtım. Şöyle buradan da 5.56'mızı çektik. AMR mi attım? Anam öyle geliyor. Vallahi AMR. Hocam AMR mi de bir şey olmasın. Oyun sonu alalım. Mermisini boşa burada harcamayalım. Bak burada da birisi orada killleri çekmiş. Böyle bot öldürüp kendini delikanlıyım sanıyorlar. Biz bota sıkmayı sevmiyoruz kardeşim. Adama sıkmayı seviyoruz. Bakma bana öyle. Bana öyle bakma, canın sıkılır. Canım sıkılırsa canım sıkılır. Ay 7. kill. Croxy'den geldi ve arkadaşından geldi. Türk kardeşlerim vurunca her zaman üzülüyorum ama inşallah bunlar videoya like atmayan, beğenmeyenler ve abone olmayanlardır. Şu an için biraz da sakinleşti burası. Sakinliği sevmem. Aha, üzerime mi pushluyordunuz? Ne güzel timingde geldiniz. Sen de mi üzerime pushluyorsun? Oy bayıldığım sahneler. Ben geleyim üzerinize. Daha mı kalabalıksınız? Kalabaysanız zevkten kudururum. Yukarıya çıktım deme. Yukarıya çıkmamış. Yukarıya mı çıktın? Emin olamıyorum. Ayak sesi her yerde. Hocam. Bir nakımız var. Birinin canı az. O büyük ihtimalle canını doldurdu şu anda. Sen hala bana mı bakıyorsun sen? Bekle bekle. Aklını alacağım senin, bekle. Benim ayak oyunlarımı bilmezmiş gibi benimle ayak oyunu etmeye utanmaz mısın sen? Hocam 2. 2 var bunların, devam var. Hoş geldin. Çok güzel arkaladın. Arkalamakla bitiyor mu arkalamakla mutlu? Arkalamakla bitiyor mu Allah? Hocam neler yapıyorum neler. Kaç kere düşüyorum. Aa birisi geliyor hocam, yapma. Şu an gelemezsin. Mermim bitti, mermim bitti. Şu an gelme lütfen. Şu an mermim yok ama ya. Sıkıntı yok, ben bunun öcünü alıp bu oyunu win almazsam benden de şerefsiz yok lan. Bölgede adam var hocam, hiç riske atmıyorum. Bu oyun tamamen win almaya odaklanmış durumdayım. O yüzden demir direğe çıkacağım. Aha bir tanesini gördüm bak, oradan bu tarafa doğru geliyor. Hoş geldin kardeşim.
Bu oyun win almam lazım, kusura bakma. Yakın fight atmayı çok isterdim ama az önce yakın fight'ta 3 killimi çaldılar. Canım çok sıkkın. Sen onun arkadaşı mısın? Sen onun kankası mısın? Ama göstermeliydim biraz. Zaten skobum yok. Aha. Gitti orada başka birini öldürdü. Kısmet bunaymış. Ben de bunu öldürdüm. Bu arada sağdan da paraşütle inen birisi var. Buralar kızışacak gibi duruyor. Hocam onların geleceği yok. En iyisi biz gidip onları bulmaya çalışalım araçla ama adam kaldırma yerinde olabilirler. Hocam Rozhok bölgesinde atmışlar çok tatlı bir şekilde ejderhaları. Onları yakalamak için acilen oraya gidiyorum. Hem loot hem de bolca kill elde edebileceğimizi düşünüyorum oradan. Bu arada silah sesi belirdi önümde. Merhabalar. Çok tatlısınız. Ne yapıyorsunuz beyefendi burada? Yani ben bu map'in bu tarafı kullanılmıyor diye biliyordum. Hiç kill beklentim yoktu burada. Bak suya girdi bir de bak. Abi diyor suda diyor ben diyor hiç damage yemiyorum diyor. O eskidendi kardeşim. Maalesef artık suda da ölüm seni her an bulabilir. Bak bir de yüzeye çıktı. Bu artık nedir biliyor musun abi, ben çaresiz kaldım, beni vur. Allah, solumdan silah sesleri geliyor. Bölgede karşı tarafta. Bence buradan da demir direği alıp oynamalıyım. Dediğim gibi hiç riske atmadan win almaya çalışacağım bu el. Onların yanına bırakmayacağım bu oyunu. Bu arada önümde de bir buggy durmuş ama o tepede doluysa şu an için ortalık fena karışacak demektir hocam. Oh. Bu arada altımdaki eve girdiler hocam. Aa bak. 3 kişiler, ne güzel ne güzel. Şu yerde yatanı çekmek lazım. Aslında ilk çatıdakini çekmek istiyorum ama o kaçabilir. O sırada yerde yatanı da kaybederiz. Bence şu yerde yatanın tatlılığını hiçbir şeye değişmeden çektim. Çok güzel oldu. Bunlar 2 kişi kaldı. Arkamda hala sesler var. Sen ne güzel bakıyorsun oradan. Nereye bakıyorsun? Arkadaşım baitliyor seni. Kaç kaç. Aynen öyle. Arkadaşım baitlerken kaç. Aynen. Bu arada mermim çok az. Etraftan arabalar da geçiyor ama onlara sıkarsam büyük sıkıntı yaşarım. Önceliğim bunlar olmalı. Hocam alan geldi, hala çıkmıyorlar ya. Bir gösterin de bitirelim şu işi be kardeşim. Bak çıktı. Çıktı, sen delikanlısın ya. Sana delikanlının kitabı nasıl yazılır göstereyim mi? Önce bir flash atacaktım bak. Flash da böyle bir göz şaşırtmacası. Çıkar göster. Çık göster. Sen Abdülhamit'i savundun, savunmadım. İşte böyle, işte böyle, işte böyle düşürdük ama onu büyük ihtimalle arkadaşı kaldıracak ve ben de daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Hem kapsülüm hem uçmam var. Alana girmem lazım. Alan gerçekten çok uzakta. Hemen uçtum ve kapsülümü etkinleştirmem lazım. Bunları artık alanda yakalamaya çalışacağım. Tabi girmeyi başarırlarsa. Hocam alan nereye attı be? Bütün her şeyi kullandım. Kapsülü kullandım. Hızlanmayı kullandım. Yani zaten lootum da yok. Kitleri yedik. Mermi yok. Bir de bunlarla uğraşıyoruz gerçekten. Şu arkamdan gelenleri merak ediyorum. Hala alana girebilecekler mi acaba diye. Bu arada araç sesini duydum. Merhabalar. Hoş geldiniz. Ne güzel geldin. Hoş geldin Soft Forever. Sensin o sen. Sensin o sen. O evlerde bekleyen, sabahtan beri benim vaktimi kaybettiren, mermimi harcayan sensin. Hocam bu arada 5.56 kalmadı. Karla vurmam lazım bu arkadaşı ve gösterdi. Merhaba, açıktayım. Çık çık, erkek gibi savaşalım, çık. Erkekliğin kitabı nasıl yazılırmış, çık göstereyim sana kardeşim.
Çok tatlı bir iki kill ve gerçekten aradığım sonunda mermiler, lootlar inşallah bunlardadır. Oy bir de aug getirmiş bana. Annem bana aug getirmiş. Hocam bunun da lootuna hızlı bir şekilde baktım. Artık alana oynamam lazım ama şu 6x'i de alalım. Sabahtan beri çok fazla skopsuzluk çektik ve önümde sesler var. Ne güzel oldu bu sesler biliyor musun? Beyefendi sizi gördüm, arkamdan ses araç geliyor. Aracı bir tutun. Aracı siz tutun. Ben sizinle fightlayayım. Aracı siz tutsanız olur mu? Beyefendi bana gösteriyordunuz az önce. Şimdi niye göstermiyorsun? Bak bunu çekecek bak. Yerdeki bu garip gurabayı çekmeye çalışıyor. Hocam 2 yediniz, ölmeniz lazımdı. 3 yedin, oha! Aa! Resmen adam 3 yedi, kill'i bana vermedi. Böyle bir şey olamaz ya. Şaka gibi ya. Gerçekten kill almak konusunda birazcık şanssız mıyım, cenabet miyim? Abdest de almıyorum, ondan olabilir mi arkadaşlar? Varsa bir gusül abdesti linki. Yapacak bir şey yok şu an için, hala win almaya çok fazla hazırız. Uçup kaçıp alana girmeye çalışacağım. Şöyle ön taraftan bir rotasyon çiziyorum. Büyük ihtimalle o tepede son kalan oyuncular. Bence bu noktada artık onlar da tepeden inmek zorunda kalacak. Burası beklemek için çok iyi. Ev de gelebilir derken hoş geldin. Hoş geldin. Ne güzel geldin öyle. Ne kadar açıktasın. Kurtarmaz. Hiçbir şey kurtarmaz seni Anknov'cum. İsimsizmiş kardeşim. Neyse bir ismin olur inşallah bu videodan sonra. Son kişi kardeşim. Söz verdiğimiz gibi win alacağız dediysek alırız. Riske atmaz, kılçıksız çekeriz. Bekle bekle, o son oyuncuyu bulmadan çok konuşmayalım. Çok açıktayız çünkü. Hocam son adam kalmışken airdrop lootlamak kaç level ya? Bir bilen varsa söyleyebilir mi? Ya gerçekten neredesin kardeşim ya? Başka gezecek yer de kalmadı yani. Apaçıkta dolaşıyorum artık, bir yerden çıkması fırtlaması lazım ya. Asla göstermiyor kendini. Hocam seni gördüm. Seni gördüm. Yolun etrafında çok güzel durmuşsun. Seni gördüm. Tutmam şunu, tutmadın mı? Tutarsın, merak etme. Şunu tut. Çok güzel tuttun. Sakın kaçma. Sakın bak, geri geri sürünüyor bak. Bak. Barış bra. 17 kill kardeşim. Tabii ki one man squad. Alacağım dediysem alırım. 2723 hasarla tatlı bir oyundu. Tamamen win almaya güzel odaklandım. Aslında hedefim her zaman kill rekoru için oynamak ama arada böyle win'i de özletmek istemiyorum. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Just 'cause I broke all the